Merhabalar, şimdi bugün size bu videoda cinsiyet seçimi ya da bebeğin cinsiyetinin önceden belirlenmesiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Nasıl yapılıyor, nasıl sonuçlar alınıyor, dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir onu göstermek istiyorum. Bir önceki videoda anlattığım gibi tüp bebek yöntemiyle yapılması gereken bir işlemdir. Bir bebeğin cinsiyetinin önceden belirlenmesi için yapılması gereken işlem mutlaka tüp bebektir. Spermlere çeşitli yıkama ve filtrasyon işlemleri yapılarak ya da bazı gıdaları kullanarak ya da birleşme gününü belirleyerek, saatini belirleyerek bir çocuğun, bir bebeğin cinsiyetinin belirlenmesi mümkün değildir. Zaten %50'ye 50'dir şans. Ve cinsiyeti belirleyen unsur da tamamen spermin taşıdığı kromozomdur. Yani kalıtsal malzemedir. Şimdi 10 tane sperm olduğunu düşünelim bir ortamda. Bunun 5 tanesinin dişi kalıtsal malzemesini taşıdığı, diğer 5'inin de erkek kalıtsal malzemesi taşıdığını düşünüyoruz. Eğer içeriye dişi girerse çocuğun cinsiyeti kız oluyor. İçeriye erkek girerse çocuğun cinsiyeti erkek oluyor. Bunu şöyle de biraz daha bilimsel bir şekilde ifade etmek mümkün. X kromozomu gelirse erkekten çocuk kız oluyor. Y kromozomu gelirse erkekten çocuk erkek oluyor. Şimdi bunu belirlemenin bilimsel olarak yalnızca bir yöntem var. Bu da şu şekilde yapılıyor. Tüp bebek işlemi yapılıyor. Yumurtaları toplamak için, yumurtaları geliştirmek için bir takım ilaçlar kullanılıyor. Yaklaşık 10 gün kadar. Daha sonra anestezi altında, hafif bir anestezi altında vajinal yoldan ya da hazneden girilerek ultrason yardımıyla ve iğne ile bu yumurtalar dışarıya alınıyor. Daha sonra bu yumurtalar cinsiyetini bilemediğimiz spermlerle dölleniyorlar. Burada görüyoruz bir yumurta var. İçine bir adet sperm koyuyoruz. 10 tane yumurta var. 10 tane sperm koyuyoruz. Şimdi bunların hiçbirinin cinsiyetini aslında biz bilmiyoruz başlangıçta. Daha sonra bu yumurta spermle dölleniyor. Bu 10 tane yumurta gelişiyor. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi birbirinin aynısı olan hücrelere bölünüyor. Ve her bir 10 yumurtadan bir tane iki tane örnek alarak ve bunların üzerinde genetik test uygulayarak bu 10 yumurtadan gelişen embriyoların kaç tanesi kız, kaç tanesi erkek olduğunu anlıyoruz. Ve daha sonra anne adayına bu oluşan erkek ya da dişi embriyolar transfer ediliyor ve böylelikle doğacak çocuk %99.9 ya kız oluyor ya da erkek oluyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.